Şok Marketler iki bin yirmi beş dokuz aylık bilançosu açıklandı. Geçen sene iki yüz yetmiş dokuz milyon civarında bir net dönem karı vardı. Bu sefer beş yüz milyonun biraz üzerinde bir net dönem zararı oluştu. Yani kötü bir bilanço geldi Şok Marketlerde. Deniz Yatırım'da altı Kasım'da altmış sekiz liralık bir hedef fiyat verdi Şok hissesi için. kırk sekiz lira yirmi altı kuruş son işlem fiyatı, buna göre yüzde kırk nokta doksanlık bir potansiyel prim hedefi var. Yüksek sayılabilir bir potansiyel prim beklentisi ama tut tavsiyesi ile beraber verilmiş Deniz Yatırım'dan Şok Market hissesi için. Şok için altı Kasım'da gelen ikinci hedef fiyat İş Yatırım'dan. İş Yatırım'da seksen beş lira elli iki kuruş gibi muazzam bir, e, hedef fiyat vermiş al tavsiyesiyle beraber. Son işlem fiyatı kırk sekiz lira yirmi altı kuruş. Buna göre yüzde yetmiş yedinin biraz üzerinde bir potansiyel prim beklentisi var ki yani kötü bir bilanço için sanki yüksek gibi görünüyor bu hedef fiyat.